Ülkemizde çok büyük ekonomik sıkıntılar olduğu aşikar. Ve Türkler böyle durumlarda birbirine topyekün mücadele, Allah bismillah ya Allah, enflasyonla şey. Ve Türkler biz bize yettiği için, yani biz bize yettiğimiz için ve ben de son derece lüks, yüksek katlı ve nezih bir semtte olan dairemi öğrenciler için kiraya vermeye karar verdim. Evet, evimiz burada ama içine girmeden önce biraz konumundan bahsedelim. Gördüğünüz gibi köye çok yakın. Yani resmen adamların evinin içini görüyorum, evet. Bu kadar da değil. Metroya uçarak 10 dakika. Hep beraber test edelim. Bak şuradan bir havalanıyoruz. 10 dakikaya 10 dakikacık uçarak. Artık elitra parası için kredi mi çekersiniz ne? Onu ben bilmiyorum. Bu arada uçarken şu lavlara düşerseniz sorumluluk kabul etmiyoruz. Evet, şehre geldik gördüğünüz gibi. Gerçekten kısa sürdü. Şehrin içinde de birazcık ilerledikten sonra gördüğünüz gibi metro durağımız burada. Bu kadar abi. Uçarak 10 dakika. Eve geri dönerken evi kolay bulmanız için böyle bir işaret de bıraktık buraya. Her şeyi düşündük yani. Biz doğaya çok önem veren insanlar olduğumuz için arı kovanımız hemen evimizin yanında. Buradan balları toplayamazsınız bu arada, onları ben alıyorum, satıyorum. Hatırlarsanız evim yüksek katlı demiştim. Ama kime göre, neye göre? Gördüğünüz gibi buradaki köylü arkadaşımız ters durduğu için burası onun için yüksek kat olmuş oluyor. Hemen evimize giriş yapalım hep beraber. Bu arada buraları kirletmezsek çok önem veririm. Yavaş yavaş, sakin sakin giriyoruz. Burada bir elinize meşale alırsanız iyi olur. Ben gözükmüyor neyse. Evet, geldik dairemizin önünde. Gördüğünüz gibi daire 1 size özel, yani müstakil ev. Hemen kapımızı açıyoruz. Kapıyı açtığımız an önümüze Alaturka tuvaletimiz çıkıyor. Ve hiçbir şekilde tuvaletinizin tıkanma derdi yok. Neden mi? Direkt dünyanın sonuna. Dünya şu ya, buradan hop buraya. Bu arada dünya yuvarlak diyenler oluyormuş. Yok öyle değil o. İstediğiniz gibi işeyim buradan. Bu arada buraya düşerseniz de yine sorumluluk kabul etmiyoruz. Diyebilirsiniz tamam tuvaletimizi yaptık. Nerede yıkanacağız? Nerede elimizi yıkayacağız? Bunlar önemli. En yakındaki sualtı kaynağını istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Hemen buraya doğru geldiğimizde bir saniye. Bu balıklara şey yapmayın. Bunlar süs süs aynen. Gerçek değil bunlar, şaka. Evet bir şey sıkıntı oldu da. He, tamam şu an yoklar. Gördüğünüz gibi burada ister yıkanın ister banyo yapın, aynı şey oldu. Gördüğünüz gibi burada ister yıkanın ister elinizi yıkayın ister ayağınızı yıkayın ister direkt dalış yapın. Gördüğünüz gibi bildiğiniz havuz yani, eviniz içinde havuz var. Evet, ondan sonra tuvaleti dikkatli bir şekilde geçtikten sonra 3 tane oda karşılıyor bizi. İlk olarak yatak odasından başlayalım. Yatak odası tam anlamıyla yatak odası. Yatağın odası. Gördüğünüz gibi çift kişilik, burada misler gibi bir yatağımız var. İsterseniz yukarıda uyuyun, isterseniz aşağıda uyuyun. Gördünüz şu an sabahmış bir saniye. Uyuyorsun ya yukarıda, bak gördün mü? Sıkıntı yok. Uyansak Bu arada fark ettiyseniz evimiz çok iyi ışık alıyor. Bakın şu an akşam zamanı karanlıkken sabah yaptığım anda aydınlanıyor. Diyebilirsiniz bu ışık nereden geliyor? Ve bunun için hemen salonumuza geliyoruz. Son derece lüks mobilyalarla döşenmiş. Televizyonumuz da burada. Ve ışık nereden mi geliyor? Her şeyi düşündük. Ve son olarak tabii ki de mutfağımız kaldı. Mutfaksız ev mi olurmuş? Mutfağa gitmek biraz uzun sürüyor ama çok değil, çok değil. Buradan dolanıyoruz. Ve mutfak içinde %100 magmadan fışkıran lav havuzumuzda beraberiz. Ev yanıyor lan, ev yanıyor. Şey yanmaz yanmaz, şaka şaka. Burada istediğiniz gibi yemeklerinizi pişirebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi ben burada yosunlarımı pişiriyorum yemek üzere. Öbür türlü et falan tövbe aşağı. Aa, bak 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 bak. Oh, afiyet bal şeker. Ve bu nadide daire için sizden talep ettiğimiz cüzi miktar ise sadece ve sadece 7999 TL 99 kuruş. Evin içinde havuz var.